Kazakistan'da hakimler yapay zeka yardımıyla seçilecek. Yeni bilgi sistemi sayesinde adaylar yarışmanın tüm aşamalarını çevrim içi olarak geçebilecekler. Bu sürecin hızını ve şeffaflığını artıracak. Adaylar bulundukları herhangi bir bölgeden belgelerini sunabilecek, yeterlilik sınavına girebilecek ve sonuçları kişisel hesapları üzerinden takip edebilecekler. Optimizasyon sayesinde hakimlik için yapılan yarışma önceki iki ay yerine yaklaşık bir ay sürecek. Modern dijital altyapının oluşturulması çalışmaları Yüksek Yargı Konseyi tarafından yürütülüyor. Ayrıca sistemde adayların portföyü oluşturulacak. Tekrar katılım durumunda belgeleri yeniden toplamak gerekmeyecek. Tüm veriler dijital formatta saklanacak. Sistem ayrıca Yüksek Yargı Konseyi bünyesindeki Adalet Akademisi'ne öğrenci kabul süreçlerini de kapsayacak.
Благодаря автоматизации и использованию
Otomasyon ve yapay zeka unsurlarının kullanımı sayesinde insan faktörünü tamamen ortadan kaldırmayı planlıyoruz.
Мы планируем человеческий Система будет проверять не только профессиональные качества, но и возможные конфликты интересов родственных связей.
Sistem sadece mesleki nitelikleri değil, olası çıkar çalışmalarını, akrabalık bağlarını da denetleyecek. En önemli sonuç ise hakimlerin seçilmesinde dijital Kazakistan'ın ruhuna ve devlet başkanının belirlediği hedeflere tamamen uygun olan anlaşılır ve adil bir sürecin sağlanmasıdır.
И самый главный результат – справедливый, понятный отбор полностью соответствующий Казахстана.